Biz Muş'un esnaflarıyız. Muş'un sanayisinde esnafız. Buradan Van'a, Bitlis'e, Bingöl'e kadar iş yaptık. Ama bizim Muş'un kendi resmi kurumları olsun, diğer müteahhitler olsun, yapsatla uğraşanların hepsi genelde işlerini dışarıya verme taraftarlar. Yani biz isteriz ki kendi yatırımımız, kendi memleketimizi önce geliştirelim. Eğer potansiyelimiz yeterli olmazsa sonra dışarıya bakalım. 5000 daire. Yani dolap kapılarının hepsini de 3 ay gibi kısa bir sürede teslim edebildik. Kısa dar imkanlarla alnımızın akıyla da teslim ettik. Yani güzel bir iş de yaptık oraya. Biz isteriz ki kendi memleketimize de, kendi esnaflarımıza, kendi memleketimizde kalkındıralım. Sanayi, yani nasıl diyeyim size ya, esnaflığın ana bel kemiği sanayidir. Yani dünyanın da bel kemiği sanayidir. Ama bakıyoruz ki bizim sanayi hep arka planda kalıyor. Destek göremiyoruz. Kendi tırnaklarımızla buradan Hatay'a kadar, batıya kadar da iş yaptığımız oluyor. Ama kendi memleketimizde resmi kurumlardan hiçbir destek alamıyoruz. Yani düşünün, bir belediye bir çöpü temizlemiyorsa biz nasıl yani ilerleyeceğiz ki? Resmi kurumlarda işini genelde dışarıya veriyor. Gene geçenlerde Cumhurbaşkanı Muş'a geldiğinde İstanbul'dan getirmişlerdi. Her bir kapının maliyeti de yüksek bir miktarda yaptırmışlardı. Ama adamlar altından kalkamadıkları için geldiler bizim yanımıza. Bizden rica ettiler. Kendi şeyimizle, imkanlarımızla o işi de tamamladık, yarım bıraktıkları işleri. İş veriyorlar ama şunu da unutmasınlar. Gözünü kapatan yalnız kendine gündüzü gece yapar. Biz yine devletten herhangi bir beklentimiz yok. Vergimizi veriyoruz, her şeyimizi de veriyoruz, elektriğimizi de veriyoruz ama isteriz ki beraber el ele olalım. Her şeyde el ele olalım. Memleketin gelişmesinde el ele olalım. Ülkemizin gelişmesinde el ele olalım. Birbirimize sırtımızı dönmeyelim.